Budizm'in en yaygın din olduğu Çin'de Hristiyanlık, sonra da İslam üçüncü sırada gelmekte. Çin'de yaşayan Müslüman topluluklarının çoğunluğu ülkenin kuzeybatı bölgesinde bulunmaktadır. Etnik olarak Çinli olan Hui Müslümanları Yunan ve Henan bölgelerinde nispeten yoğunlukta olsalar da tüm ülke içinde dağınık olarak yaşamaktadırlar. Ülke genelinde otuz dokuz bin cami, kırk iki bin imam bulunmakta. Camilerin yirmi beş bini ise Sincan bölgesinde. İslami eğitim ilk dönemden bu yana camilerde verilmiş. Zaman içerisinde İslami eğitim kurumları kurulmuş olsa da temel dini eğitim sistemi olarak cami eğitimleri bugün dahi devam etmekte. Ancak Çin'de azınlık olarak yaşayan Müslümanlar maalesef ki mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamıyorlar. Çünkü Çin hükümeti Müslümanlar üzerinde sistematik baskı kurmuştur. Özellikle Çin'in batısındaki Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde yaklaşık bir milyon Müslüman Uygur Türk'ü devletin eğitim kampı adını verdiği tesislerde tutulmakta. Kurulan bu tesisler cezaevine çok benzer. Ancak bu kamplar radikal ideolojilerle mücadele kapsamında mesleki yeterlilik eğitim merkezleri olarak resmi bir yapıya büründürülmüş durumda. Öncelikle Müslüman Uygurlar ve diğer etnik azınlıklar Çin hükümeti tarafından öngörüsel teknolojiyle hedef alınıyor ve tuvalet kullanmaya kadar her şeyi kapsayan katı kurallar altında kamplarda tutuluyorlar. Bir kez sorgulandıktan ve alıkonulduktan sonra Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde hükümetin mesleki eğitim ve öğretim merkezleri diye öne sürdüğü kamplarda sistematik beyin yıkamaya maruz kalıyorlar. Tutuklular kamplardan ancak yeterince puan topladıktan sonra serbest bırakılmakta ama ardından başka bir merkezde iş gücü becerileri eğitimi için zaman geçirmek zorunda kalabiliyorlar. Namaz kılmanın yasak olduğu kamplarda öğrenciler onar kişilik koğuşlarda kalmaktadır. Çinlilerin bu toplama kamplarında Müslümanları tuttukları, ailelerinden ayırdıkları domuz eti yemeye, içki içmeye ve dinlerini değiştirmeye zorlandıkları bilinmekte. Bu şekilde Çinliler Müslümanları asimile ederek olası tehdit olarak gördükleri bu azınlık halkı da yok etmeyi hedeflemektedir. Baskı altına alamadıkları Müslümanları ise ülke dışına zorla göndermeye çalışmaktalar. Çok sayıda Müslüman her yıl Çin'den zorlu şartlar altında göç etmekte. Kimisi kalabalık tren yolculuklarıyla, kimisi yürüyerek, kimisi de başka zorlu yollarla bu baskıcı ülkeden ayrılıyorlar. Çin'de Müslümanların, özellikle de Uygurların kimlik ve kültürlerine yönelik ihlaller uluslararası kamuoyu tarafından eleştirilmekte. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'de yapılan bu muameleyi eleştirmiş ve artık son bulmasını söylemişti.
İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün raporundaysa son iki yılda Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde çok sayıda kişinin önleyici polisiye tedbir adı altında suçsuz yere alıkonulduğu belirtilmişti. Aynı raporda ayrıca siyasi bakımdan tehlikeli olarak değerlendirilen bu bireylerin herhangi bir yargı kararı olmaksızın toplama kamplarına gönderildiği açıklandı. Birçok uluslararası örgüt kampların incelemeye açılması çağrılarını yinelerken Çin şu ana kadar kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş. Çin makamları Birleşmiş Milletler yetkililerinin doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma talebini her seferinde geri çevirmekte. Maalesef ki Uygur Türkleri günümüzde hala da Çin hükümetinin baskılarıyla mücadele etmek zorunda. Peki siz Çin'in Uygur Türkleri ve diğer azınlıklar üzerinde kurduğu bu insanlık dışı muamele hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz.